Şu anda YouTube'daki yayının başlaması lazım.
Ben hemen geldim.
Başladı mı? Başlamış. Ama çok kötü kalite. Olsun, o kadar da olsun. E-futbol sil.
Twitch'te video aman Twitch'te yayını durdurabiliyorsunuz. Yayını durdurma var mı?
<clears throat> Hayır. Tamam, ben açtım yayını.
Aa, hadi CraftRise'e girin. Ben Twitch'te başlatıyorum.
Ben de YouTube'da başlattım.
Yemin et.
He. Şu anda yayın açık.
Atsana.
Neyi atayım?
Videoyu, yayını yani.
Dur bekle.
Emre, CraftRise gir hadi başlatacağız yayını yani. Emre, CraftRise gir hadi başlatacağız yayını yani.
Bir kullanıcı izliyor.
Gir hadi başlatacağız yayını yani. Cidden varmış lan. Cidden. Cidden canlıda.
Kanka açtım, yalan mı söyleyeceğim lan? Kapat sesi.
Cidden canlı.
Videoyu durdur.
Canlı. CraftRise'da mısınız?
Ben şu an daha yeni giriyorum kanka. Benim ekran düzgün mü? Şu anda yayın açık.
Okey.
Dur. <coughs> Şu anda yayın açık.
Okey.
Dur. <coughs> Bende şey var, gecikme var.
Bir dakika ben geleceğim hemen.
7-8 saniye gecikme var. Ben yaptım onu. Emre, sen ne zaman mikrofon alabilirsin kanka? Kötü de olsa.
Ne oluyor lan? Oğlum duydun mu sesi? Emre sesi duydun mu? Neden oğlum? Niye almayacaksın?
Selamünaleyküm.
Oğlum o ses nereden çıktı?
Selamünaleyküm. Ne sesi?
Sen bağırdın evde.
Oğlum ne oldu?
Az önce sen bağırdın, onun sesi geldiğinde yemin edebilirim.
Oğlum ben bağırmadım ki.
<laughs> Kanka git ya.
Cidden.
He. Ben de babaannem. Emre kabul et daha uşak daha. Adamsınız diyecektim. Emre kabul et. Adamsınız. Nereye girdim la ben?
Başlat başlat dedi, başlat oyunu.
Dur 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 dur.
Başladığı zaman başlat diye.
La dur dur. Bak dinleyin beni şimdiden. Bak dinle. Bak şimdi ben şeye gidiyorum. Bak benim yayını kapatın ya da benim sesi kapatın. Yankı yapıyor bir yerden. Alo. Benim ses yankı yapıyor.
Benden değil valla.
Senden yankı yapıyor. Emre'nin mikrofonu yok. Nasıl yapacak?
Sesi kapatayım. Şimdi geliyor.
Şu anda gelmiyor.
Ne alaka lan?
Şu anda gelmiyor.
Video falan durmuş.
Bak şimdi ben elmasa gireceğim. Siz Emre'yle şey yapacaksınız. Defans yapacaksınız.
Yayını başlattım diyecektim ki ne oldu?
Efendim. Dur anne.
Bakıyor.
Geldim. Geldim geldim. Sesim geliyor mu?
Oğlum ben direkt uygulamadan girdim. Emre.
Benim sesim size geliyor mu şu anda?
Geliyor.
Tamam. Şimdi yapacağım. Benim var deli gibi şu anda yünüm var. Abi sarılar geliyor ya. Abi siz ne yapıyorsunuz? Sarılar geliyor diyorum. Abi ya. Harbi diyorum abi akıllı, çok akıllısınız. Emre'ye demiyorum da kanka niye orada o kadar fantastik şeyler deniyorsunuz ki? Bir de adam gitti ateş topu attı.
Beyler yarın oynarız, ben çıkacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi ya.
Eşyalarımı vereyim size. Gelin. Al Emre.
Emre'ye ver. Emre full savunma oynamamız lazım. Kendi içimizi gelişmemiz lazım. Diyorsun değil mi? Allah sarı geldi. Sarı geldi kanka. Dur. Kaç. Çık oradan. Tamam. Rahat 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 rahat. Şu anda var ya kendi içimize gelişeceğiz. Üreticiye bastım. Sal üreticiyi. Ya da dur ben bir alayım. Şu anda dörder dörder veriyor. Çok güzel. Tamam. Öyle yap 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 yap. Hatta elması böyle neredeyse full alalım. Bayağı bir gelişelim. Üretici falan fulllediğimiz zaman obsidyenle şeyle end taşıyla kaplayalım bizim base'i full. Çok eksantrik olur. Ah. Allah.
Keskinlik kaçtı baya. Kanka dur dur, bizim giriş kalmayacak o zaman, dur. Nereden gireceğiz? Nereden çıkacağız? Aldım. 4'e ne yapabilirim? 4 4 4 4 4 4 4 4 çılgın madenci işimize yaramaz. Gerek yok şu anda. Kanka! Bak var ya, içimden bir ses yolda giderken uçacağım diyor. <clears throat> Hoppa, 2 de buradan 6. 6 oldu. Bir maden daha basacağım ha. İyice gelişeceğiz deli gibi. Sonra artık şey zırha geçeceğim. Haberin olsun. Kanka ben nereden geçeceğim? 8 istiyor. Daha 2 tane daha lazım. Elmasın var mı hiç? <clears throat> Gel gel üretici alalım gel. Bekliyorum seni. <clears throat> Var gecikme var. <clears throat> Var gecikme var. Ekranım gözüküyordur inşallah ya oyunun. <clears throat> Var gecikme var. Ekranım gözüküyordur inşallah ya oyunun. Allah, oyunum gözükmüyor lan. Var gecikme var. Tamam, oyun yakalamayı açtım. Ekranım gözüküyor. Oha. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Şu üretici alacağım var ya. Aha ikinci seviyede oldu. Oo. Şu anda 9 elmasımız var. Mis. Süper.
Abi git.
Var zaten zaten. Lan kapama da buraları, kapama, çıkamayacağız.
Bakayım elmasların var mı? Bakayım elmasların var mı?
Var elmas. Elmaslarım yok. Zümrüt lazım. Bırak sus. Sus abi. 9 buradan geldi. Bam. Süper süper.
Artık gel gel gel.
Elmas var mı?
Emre gel Emre. Emre gel.
Abi.
Emre gel gel. Emre gel lan. Al. Al.
Abi elmas
Dur.
elmas kılıcı var.
Gel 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 gel. Gel. Al. 40. Oo. Oo.
Ne?
Mis mis.
Elmas.
Şu an var ya. Kimse bizi öldüremez. Şu anda yanlış oynamadığımız sürece. Kanka ama şurayı aç.
Abi oraya şey yaptım.
Orayı açmazsan olmaz. Şurayı aç ki biz de geçelim. Oğlum adamlar ateş topu atıyor. Oğlum şey lazım oraya. 2-3 kat lazım. 4 tane oldu. Gel sarı gel, sarı gel, dikkat. Alırsın onu, alırsın ya. Sarı şu anda. Aldım sarıyı.
Abi sen ok kırıyorsun ama sen hiç ok oynamıyorsun abi.
Öldürdüm ya adamı okla abi.
Ama ya uzakları da oku öldür. Öyle mi yapıyorsun sen?
Yok şu an uzaktan adam, aha. Ay yetişmedi. Aha. Ay yetişmedi. Vurdum. Lan. Vurdum valla. Bir daha vurdum lan. Kanka dur lan, şu yeşil düşüreceğiz.
Düştü.
Yok yeşil kıracak, aynen öyle. 7 oldu. Yeşil tehlikeli, yeşil çok tehlikeli. Yeşil aşırı tehlikeli.
Oradan mı geliyor?
Yeşil şu an var ya. Bizim için ölümcül tehlike arz ediyor.
Kaç. Elmasları al kaç. Elmasları al kaç.
Elmas 8 elmas. Zırha mı basayım yoksa maden için mi biriktireyim? Üretici için mi? Yaz. Zırh mı üretici mi?
Abi
Emre sana sordum, zırh mı üretici mi? Yaz bir şey. Ona göre basacağım. Ben neyse zırha basacağım, cevap vermedim. Zırhımız az seviye çünkü.
Aha.
Şu an var ya ölmeyeceğiz lan. Ölümsüzüz oğlum.
Abi şimdi zırhın var mı elmas?
Yok zırhım yok da şeyi çok yükselttim.
İyi.
Oy!
Zırh gücü mü?
Oy!
Al kaç elmas.
Abi.
Geliyor yeşil. Yeşil geliyor. Ölüyordum lan az kalsın. Bu adam ne lan?
E, A, A,
Bu adam hile olmasın? 3 buradan bam bam.
A, A, A.
Bam. Bam. Allah geldi mi? Kanka çok abartma şu anda. Savaş yeri aç bize şu anda. Çok abartma. Kanka şu anda kendimizi gel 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 full içe kapatalım dur. Tamam beni bırak ama dışarıda tamam. Şu full içeri kapatalım kendimizi. Adam çok güçlü çünkü. Şu an adama karşı yapacağımız bir şey yok. Oğlum. Tamam. Geldi mi? Ama adam tek kişi lan. Adam bize ne yapabilir?
Evet abi siz neden korkuyorsunuz, korkak mı?
Harbi kanka gel ya.
Abi korkak değilsiniz ama.
Adam tek kişi ya.
Abi korkak değilsiniz ama korkuyorum.
Hiçbir şey yapamaz.
Evet bir kişi de. İki kişisiniz bile korkuyorum.
Lan! O adamın pinge bak.
Işınlandım ya.
Lan oğlum!
Lan Ender incisi var. Abi Ender incisi var onun.
Ha öldürdüm lan bir canla. Pingine bak. Oo.
3 tane kaldı.
Allah yeşillerin de yataklar yok var ya. Almamış elmasları da. Ana.
Çok iyi. Efsane. Değil mi?
Bu arada yeşiller yan base'imizde, haberin olsun.
O abi kır şu yeşil şeyleri.
Şu anda bir keskinlik basacağım ben.
Neye?
Şeye.
Neye?
Oğlum beni bırakma lan. Kılıçlarımıza bir keskin. Oğlum Ender şeyi var orada.
Abi evet keskinlik bassana.
Şu anda 8 elmasa keskin kılıçlar onu.
Keskinlik. Oo! Öldür. Artık öldür.
Ok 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 ok. Var ya şu anda bizi öldüremezler, o kadar diyeyim. Ölümsüz. Ciddiyim ben.
Abi. Gelin mi bana? Hayır.
Vurursam epik. Çok epik olur. Gel. Gel.
Oo.
Gel.
Hadi bakayım gelin zombilik.
Sal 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 sal. Yapma yapma. Tamam bizim okumuz bitmez kanka, biz base'deyiz.
Lan.
Selamun aleyküm baba.
Sen kimsin lan?
Oo.
Hayırdır ama.
Aman Allah'ım.
Melih. Al lan.
Kanka ben de Twitch açmaya geldim tekrardan.
Öldüremezsiniz.
Yemek yedim de biraz.
Afiyet olsun. Kanka adam ile.
Onu öldüremezsiniz. Vaa, öl.
Adam görünmez, haberin olsun.
Öl, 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 öl.
Adam görünmez.
Ya arada görünmez bak oluyor.
Oynayalım mı?
Hayır hayır, adam ikisini almış, görünmez. Geldi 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 geldi, arkanda arkanda.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz?
Kaç. Geliyor.
Kanka Minecraft'tan aşırı sıkıldım ha.
Oh.
Lan ne la? You seni.
Çıkacağım ya, yayını kapatacağım, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ben anlamadım.